Almanya izlenimlerim 1. 20-30 Haziran tarihleri arasında Almanya'ya 10 günlük bir ziyaret gerçekleştirdim. Almanya izlenimlerim başlığı altında birkaç bölüm halinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Zonguldak Havaalanı. Almanya izlenimlerimize başlamadan ilk olarak Çaycuma Saltukova'da bulunan Zonguldak Havaalanı'ndan söz etmemiz gerekiyor. Çok uzun yıllar önce askeri amaçlarla yapılan bu havaalanı günümüzde Almanya'dan bölgemize her gün uçak seferlerinin yapılabildiği, haftada 3-4 kez Zonguldak İstanbul seferinin yapıldığı bir havaalanına dönüştü. Geçtiğimiz yıl 100 binin üzerinde yolcu bu havaalanına geldi ve gitti. Havaalanının açılış öyküsünü başından bu yana çok iyi biliyorum. Zonguldak ve çevresinden yüz binlerce gurbetçimizin yaşadığı Almanya'da 1990'lı yılların başlarından itibaren bu havaalanının açılması gündeme geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanlarından, değerli büyüğümüz Köksal Toptan, dönemin Zonguldak Valisi Yavuz Erkmen ve yaklaşık 40 kişilik bir heyet ile 1990'lı yılların sonlarında Almanya'ya Avrupa Zonguldaklılar Gecesi'ne katılmak amacıyla gitmiştik. O dönemde Avrupa Zonguldaklar Derneği Başkanı değerli dostumuz Adem Çukur idi. Muhteşem bir gece olmuştu. Binlerce Kara Elmas diyarından insanımız bir araya geldi. Dönemin Zonguldak Valisi Yavuz Erkmen'in özel davetiyle iyi ki o geceye katılmak üzere Almanya'ya gitmişim. Daha önce de Berlin, Münih ve Düsseldorf gibi şehirlere çeşitli defalar gıda fuarlarına katılmak amacıyla gitmiştim ama Kara Elmas diyarımızdan yüz binlerce insanımızın Almanya'da olduğunun farkına ilk olarak Adem Çukur dostumuzun başkan olduğu bu muhteşem gece sayesinde vakıf olabilmiştim. O dönemlerde karasal yayın yapan BRTV'nin milli uydumuz TürkSat'tan yayınlarını Almanya ve Avrupa'ya ulaştırma isteği işte o günlerde beynimizde şekillendi. Gurbetçilerimiz bölgenin değerli ve siyasetçi devlet adamlarından Köksal Toptan ve beraberindekilerden en büyük isteklerinden biri Zonguldak Havaalanı'nın açılması ve Almanya'dan doğrudan bölgemize uçmak istemeleri olmuştu. Zonguldak Çaycuma Saltuk Havaalanı'nda bir takım çalışmalar başlatıldı. Hatta havaalanının yakınlarında büyük bir tepe aylarca, yıllarca tıraşlandı. Ve nihayet sonunda bir Alman havayolu şirketi olan Germania bölgemize uçak seferlerine başladı. O uçağı karşılayanlar arasında biz de vardık. Uçağın içinde ise BRT ve Almanya temsilcimiz Ali İnan da bulunuyordu. Henüz uyduya çıkmamıştık. Ancak havaalanı çevresindeki binlerce insanın gurbetten ilk uçakla gelecek yakınlarını beklerken duydukları heyecan ve mutluluk bizim beynimizdeki uydu hayallerini bir kez daha canlandırdı. Zaten kısa bir süre sonra da BRTV artık önce bir Alman uydusu olan Astra, ardından da milli uydumuz TürkSat'tan artık Avrupa'nın tamamında izlenebilen bir televizyon kanalı haline geldi. Germanya Hava Yolları'nın Zonguldak Havaalanı'na yaptığı son seferindeki yolcular arasında ben de vardım.
Çok kısa bir süre sonra yaklaşık 10 yıl bölgemize Almanya'dan yolcu taşıyan Germania'nın iflas ettiği ve uçak seferlerini durdurduğu açıklandı. Batı Karadeniz bölgemizin tek TürkSat uydu kanalı olan BRTV olarak Almanya'dan Zonguldak'a yapılan uçak seferlerinin önemini en iyi bilenlerden biriydik. Derhal çok büyük bir kampanya başlatarak Almanya'dan uçak seferlerinin yeniden başlatılması yönünde sürekli yayınlar yaptık. Almanya'daki Avrupa Zonguldaklılar Derneği, Karabük Yeniceliler Derneği, Almanya Bartınlılar Dernekleri başta olmak üzere bölgesel derneklerimiz ve birçok sivil toplum kuruluşunu da harekete geçirdik. Zonhav yöneticileri yeniden bölgemize uçak seferlerinin başlatılması için büyük bir çalışma içine girdiler. Çeşitli havayolu şirketleriyle temaslar kuruldu ve şu an Almanya'dan Zonguldak Havaalanımıza yolcu taşıyan şirketlerle anlaşmalar sağlandı. Başta değerli dostumuz Recep Kahya olmak üzere Zonhav'ı uzun yıllar hiçbir maddi kazanç beklemeden ayakta tutan tüm ortaklarını yürekten kutluyorum. Yine o dönemde Zonhav'a büyük destek veren başta Avrupa Zonguldaklılar Derneği Başkanı Mehmet Karakulak olmak üzere Karabük ve Bartınlar Derneklerinin değerli başkanlarını, yöneticilerini ve diğer ilçe ve köy dernek yöneticileriyle bu konuda kamuoyu oluşturulmasını sağlayan Zonguldak, Bartın ve Karabük basındaki değerli gazeteci arkadaşlarımızı sorunun çözümünde katkıları olan siyasetçi ve bürokratları da kutluyorum. Bölgemize uçak seferleri başlatılması gerektiğine başından bu yana inanan iki değerli bölge sanatçımız Aydın Çimen'le Sezai Çağdaş'ı, ilk uçağın geldiği dönemdeki Avrupa Zonguldaklar Dernek Başkanı Erol Yukarıbaş ve elbette isimlerini tek tek sayamayacağım birçok isimsiz kahramanı da emekleri için yürekten alkışlıyorum. Gelinen noktada günümüzde artık Almanya'nın 3 ayrı şehrinden Zonguldak Havaalanı'na bazen günde 2-3 uçakla yüzlerce gurbetçimiz inebiliyor. 20 Haziran tarihinde biz de Zonguldak Havaalanımızdan Brtv Almanya temsilcimiz Ali İnan'ın yaşadığı Almanya'nın Dortmund şehrine yaklaşık 2 saat 50 dakika süren harika bir yolculuktan sonra indik. Havaalanının ortaklarından olan değerli dostumuz Satılmış Koymatlı ile uçağın en ön sırasına doyamadığımız ve yolun nasıl geçtiğini anlayamadığımız bir sohbetle yolculuğumuzu tamamladık. Almanya'da her zaman olduğu gibi Brtv Almanya temsilcimiz Ali İnan Dortmund Havaalanı'nda karşıladı. Ve ertesi sabahtan itibaren her gün yaklaşık 15-16 saat sürecek yoğun ama keyifli bir çalışma içinde kendimizi bulduk. Aynı başlıkla yazacağım yazımın devamında 10 günlük süre içinde Almanya'da neler yaptığımızı, nasıl çekimler gerçekleştirdiğimizi, Avrupa Kupası maçlarında milli takımımızın ve Almanya'daki gurbetçilerimizin müthiş heyecanlarını, NRW eyaletinin yanı sıra Münih ve birçok şehirdeki ziyaretlerimizi, Çaycuma'nın kardeş şehri Lennestadt şehrinde yatay sondaj makineleri üretimi yapan dev bir şirket olan Trakto Teknik Şirketi Genel Müdürü'nün Alman bayrağının yanına Türk bayrağını Brtv çekim yapacak diye göndere çektirdiğini ve birçok izlenimlerimi yazmaya devam edeceğim. Şimdilik Zonguldak Havalanı ağırlıklı bir başlangıç yeterli olsun.